Merhaba teknoloji tutkunları, Teknoloji Tarihinde Bu Hafta serimizin yeni bölümüne hoş geldiniz. Bu hafta geçmişte teknoloji dünyasına iz bırakan büyük olayları birlikte keşfedeceğiz. Hazırsanız hiç vakit kaybetmeden başlayalım. on bir Kasım iki bin altı PlayStation üçün Japonya'da piyasaya sürülmesi. Sony'nin ikonik oyun konsolu olan PlayStation üç, on bir Kasım iki bin altıda Japonya'da piyasaya sürüldü. Bu çıkış oyun dünyasına adeta devrim niteliğinde bir adım olarak görüldü. PlayStation üç, Blu-ray desteğine sahip ilk oyun konsoluydu. Bu da yalnızca yüksek kaliteli grafikler değil, aynı zamanda oyunların daha geniş içeriklere sahip olmasına olanak tanıdı. elli gigabayta kadar veri saklama kapasitesi sunan Blu-ray diskler, grafik ve oyun dünyasında sınırları zorladı. Ancak PlayStation üçün Japonya çıkışı aynı zamanda yüksek fiyat etiketiyle de gündeme geldi. Piyasaya sürüldüğünde fiyatı oldukça yüksekti. Bu durum oyunseverler arasında tartışmalara yol açtı. Sony ise çevrimçi çok oyunculu özellikler sunan PlayStation Network ile kullanıcı deneyimini geliştirdi. Bu ağ oyun dünyasına devrim yaratarak kullanıcıların birbiriyle bağlantı kurabilmesini sağladı. PlayStation üç çok sayıda oyunsever tarafından hala hatırlanıyor ve oyun tarihinin en önemli konsollarından biri olarak kabul ediliyor. PlayStation üç ile başlayan bu gelişme modern konsol oyunlarının çevrimiçi dünyayla olan ilişkilerini de şekillendirmiş oldu. on iki Kasım bin dokuz yüz seksen Voyager birin Satürn'ü yakın geçişi. on iki Kasım bin dokuz yüz seksende uzay araştırmalarında çığır açan bir gelişme yaşandı. NASA'nın ünlü uzay aracı Voyager bir, Satürn gezegeninin yanından geçerek dünyaya onun ilk detaylı fotoğraflarını gönderdi. Voyager birin bu geçişi Satürn'ü incelemek isteyen bilim insanları için büyük bir keşif fırsatı sundu. Voyager bir yalnızca Satürn'ün halkalarını değil, gezegenin en büyük uydularından biri olan Titan'ı da inceledi. Voyager birin gönderdiği veriler Titan'ın atmosferi olduğunu gösterdi. Bu bilim dünyasında büyük bir heyecan yarattı. Çünkü Titan atmosferiyle bilinen nadir uydulardan biriydi. Atmosferin varlığı Titan'ı dünya dışı yaşam araştırmalarında önemli bir hedef haline getirdi. Voyager birin bu görüntüleri ve sağladığı veriler yalnızca Satürn hakkında değil, tüm Güneş sistemi hakkında bilgi sunarak bilimsel çalışmalarında yeni bir döneme girmesine yol açtı. Voyager bir hala uzayın derinliklerine doğru ilerleyen yıldızlar arası bir elçi olarak bilim insanları için bir bilgi hazinesi olmaya devam ediyor. on üç Kasım bin dokuz yüz doksan WorldWideWeb tarayıcısının tanıtılması. on üç Kasım bin dokuz yüz doksanda Tim Berners-Lee internetin belki de en kritik dönüm noktalarından birine imza attı. İlk web tarayıcısı olan WorldWideWeb'i tanıttı ve bu internetin ilk versiyonu olarak tarihe geçti. CERN'de çalışırken geliştirdiği bu tarayıcı ile Berners-Lee, H T M L ve U R L gibi bugünkü internetin temel yapı taşlarını oluşturdu. H T M L yani Hypertext Markup Language web sayfalarının yapılandırılmasını sağlarken U R L yani Uniform Resource Locator her bir web sayfasının eşsiz bir adresle ulaşılabilir olmasını sağladı. İlk kez WorldWideWeb sayesinde kullanıcılar sayfalar arasında linkler aracılığıyla geçiş yapabiliyorlardı.
Bugünkü internetin temelini atan bu küçük adım, bilgiye ulaşımı olağanüstü bir hızla yaygınlaştırdı. İnterneti basit bir iletişim aracından evrensel bilgiye erişim aracı haline getiren bu gelişme, insanlık tarihinde çığır açıcı bir yenilik oldu. on dört Kasım bin dokuz yüz altmış dokuz Apollo on ikinin fırlatılması. on dört Kasım bin dokuz yüz altmış dokuzda NASA ikinci insanlı ay görevi olan Apollo on ikiyi başarıyla fırlattı. Bu görevde astronotlar Charles Conrad, Richard Gordon ve Alan Bean Ay'a ulaşmak için önemli bir yolculuğa çıktı. Apollo on iki yalnızca Ay'a gidip geri dönmekle kalmadı, aynı zamanda Ay yüzeyinden çeşitli örnekler toplayarak daha önce bilinmeyen birçok bilgiyi keşfetmemize olanak sağladı. Apollo on iki görevi bilimsel hedefleriyle Ay yüzeyinin araştırılması için daha geniş kapsamlı çalışmalar yapılmasını sağladı. Bu görev sırasında astronotlar Ay yüzeyine daha fazla vakit geçirerek çeşitli bilimsel araştırmalar gerçekleştirdiler. Özellikle Ay yüzeyindeki farklı bölgelerin yapısı ve özellikleri hakkında daha fazla bilgi toplandı. Ay yüzeyinde gerçekleştirilen bu çalışmalar bilim insanlarının Ay ve Güneş sisteminin oluşumu hakkında yeni bilgiler edinmesine olanak tanıdı. Apollo on iki Ay misyonlarının genişlemesini sağlayarak uzay araştırmaları için yeni bir dönemin kapısını araladı. on beş Kasım bin dokuz yüz yetmiş bir Intel dört bin dört mikroişlemcisinin tanıtımı. on beş Kasım bin dokuz yüz yetmiş birde Intel dünyanın ilk ticari mikroişlemcisi olan Intel dört bin dördü tanıttı. Intel dört bin dört yalnızca dört bitlik bir işlemciydi. Ancak modern bilgisayarların ve elektronik cihazların temelini oluşturacak bir devrim niteliğindeydi. Bu küçük işlemci saniyede doksan iki bin işlem yapabiliyordu. Dönemin standartlarına göre olağanüstü bir hız sağlayan Intel dört bin dört yalnızca hesap makinelerinde kullanmak üzere tasarlanmıştı. Ancak işlemci teknolojisinin temeli haline geldi. İlk defa bu çip ile karmaşık hesaplamalar tek bir çipte gerçekleştirilebiliyordu ve işlemciler bilgisayarlarda kullanılabilir hale geldi. Bu buluş teknolojinin hızla minyatürleşmesini sağladı ve günümüz elektronik cihazlarının gelişimini başlattı. Günümüzün gelişmiş bilgisayarlarının kalbinde yatan işlemci teknolojisinin temelini atan Intel dört bin dört, bugünkü işlemcilerin atası olarak kabul ediliyor. on altı Kasım iki bin dört Mozilla Firefox bir nokta sıfırın yayınlanması. on altı Kasım iki bin dörtte Mozilla Firefox web tarayıcısının ilk kararlı sürümünü yayınladı. Internet Explorer'ın hakim olduğu bir dönemde Firefox sunduğu yeniliklerle kullanıcılara etkileyici bir alternatif sundu. Sekmeli gezinti, pop-up engelleyici gibi kullanıcı dostu özelliklerle kısa sürede dikkat çekti ve popülerlik kazandı. Ayrıca açık kaynak kodlu olması internet topluluğu arasında yaygınlaşmasını hızlandırdı. Firefox'un başarısı güvenli bir tarayıcı sunmasının yanı sıra gizlilik ve veri güvenliği konularına verdiği önemle de sağlandı. Firefox açık kaynak topluluğunun da desteğiyle hızla büyüdü ve internet deneyiminin gelişiminde önemli bir rol oynadı. Tarayıcılar arasında güvenilir bir alternatif olarak kullanıcıların kalbinde yer etti ve gizliliğe verdiği önemle tarayıcı dünyasında kalıcı bir iz bıraktı.
on yedi Kasım iki bin üç Adobe Photoshop C S'in çıkışı. on yedi Kasım iki bin üçte Adobe, dijital tasarım dünyasında devrim yaratan Adobe Photoshop C S'i piyasaya sürdü. Photoshop C S, katmanlı düzenleme, ileri renk ayarlamaları, yüksek çözünürlüklü baskı araçları gibi özelliklerle hem amatör kullanıcıların hem de profesyonel fotoğrafçıların vazgeçilmezi haline geldi. Fotoğrafçılar için sunduğu detaylı düzenleme imkanları dijital fotoğrafçılık alanında adeta çığır açtı. Photoshop C S yalnızca görsel düzenleme değil, aynı zamanda dijital sanat eserlerinin ve grafik tasarımın gelişmesini sağladı. Photoshop, dijital tasarım ve görsel düzenleme dünyasında bir standart haline gelirken milyonlarca kullanıcıya ilham kaynağı oldu. Dijital görsel düzenleme araçlarının atası olarak Photoshop, hala dijital sanatın öncü programlarından biri olmaya devam ediyor. Kasım bin dokuz yüz doksan sekiz Apple iMac G üçün piyasaya sürülmesi. Kasım bin dokuz yüz doksan sekizde Apple bilgisayar dünyasına çığır açan iMac G üç modelini piyasaya sürdü. iMac G üç renkli ve şeffaf tasarımıyla dikkat çekiyordu. O dönemde alışılmış bilgisayar tasarımlarının ötesine geçiyordu. Steve Jobs'ın Apple'a dönüşünden sonra piyasaya sürülen bu bilgisayar, firmanın yeniden yükselişinde büyük bir rol oynadı. Bu model U S B portlarının standart hale gelmesine öncülük etti ve aynı zamanda floppy disk sürücüsünü kaldırarak C D ROM kullanımını teşvik etti. iMac G üç yalnızca bir bilgisayar değil, aynı zamanda bir tasarım ikonu haline geldi. Kullanıcı dostu yapısı, şık ve renkli tasarımı ile Apple'ın yeni nesil ürünlerinin yolunu açtı ve bilgisayar estetiğine yeni bir soluk getirdi. Bu haftaki teknoloji tarihine yolculuğumuzun sonuna geldik. Geçmişe atılan bu adımlar sayesinde bugün hayatımızı kolaylaştıran birçok teknolojiye ulaştık. Eğer videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Gelecek hafta yine teknoloji tarihinin önemli anlarıyla burada buluşacağız. Şimdilik hoşça kalın.